Sevgili 7. sınıf tayfam, hepimiz çalışma kağıdı cevap anahtarı videomuza hoş geldiniz diyorum ve birinci soruyla ne yapıyorum? Başlıyorum sevgili arkadaşlar. Neyim var? Basit, birleşik ve türemiş kelimeleri buluyor olacağım. Ev derken ek almış mı? Ek almamış. Dolayısıyla neyim var? Basit kelime sevgili arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle güzel bir gözüken ne yapalım? Soruyu seçelim, olur mu? Basit dediğimiz neyim var? Kelimem var. Basit diyorum sevgili arkadaşlar. Hanım eli derken hanım ve eli kelimesi birleşmiş. Dolayısıyla ne yaptım? Adı üstünde birleşik kelime diyorum. Aslan ağzı derken yine bir birleşik kelime söz konusu. Su derken ek var mı? Tabii ki yok. Dolayısıyla benim için basit kelime arabaya bindiriyorum sevgili arkadaşlar. Bilmekten bilgin olmuş, dolayısıyla türemiş karşımda. Tuzdan tuzluk. Yine bir türemiş kelime karşımda sevgili arkadaşlar. Çanak ve kale kelimeleri birleşmiş. Neyim var? Birleşik kelime arabasına hemen bindiriyorum. Göz derken yine bir basit kelime. Evden evli olmuş, dolayısıyla türemiş sözcüğüm söz konusu. Gece ve kondu kelimeleri birleşip yine bir birleşik kelime oluşturmuş. El derken ek almamış, basit kelime oldu sevgili arkadaşlarım. Deniz ve altı sözcükleri birleşip birleşik kelime oluşturmuş. Deniz altı kelimesini başka bir kavramı oluşturmuş. Başhekim derken baş ve hekim kelimeleri birleşip başhekim kavramını oluşturmuş. Kol derken yine bir ek yok, dolayısıyla basit diyorum. Suluk derken sudan suluk olmuş, dolayısıyla türemiş diyorum. Gözden gözlük diyorum sevgili arkadaşlar. Bir türemiş kelimem daha. Kulaktan kulaklık olmuş, yine bir türemiş söz konusu. Sevgili arkadaşlar devam ediyorum şimdi metinden cümlelerdeki altı çizili zamirlerin çeşitlerini bulunuz diyorum. Ben derken burada neyim var? Kişi zamirim var. Kim evde kal derken soru zamirim var. Yemekleri sen sipariş verirsin derken neyim var burada? Yine kişi zamirim var. Hatta ikinci tekil şahısım var. Okuldaki kitapları onlar dağıttı derken burada üçüncü çoğul var. Bu kalemleri sana aldım derken yine sen, bu sefer çekimli hali var. Yine ikinci tekilim var. Sevgili arkadaşlar onu çantasına koydu. Burada onu derken bir nesneden bahsettiği için, kişi dışında bir ifade olduğu için neyim var? İşaret zamirim var sevgili arkadaşlar. Bazıları sabah okula geç kalmış derken burada da belgisiz zamirim var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Şurada eşlemiş oluyorum sevgili arkadaşlarım. Devam ediyorum. Burada Ebru sanatı ile ilgili bir metnim var. Okuduğunuzu varsayıyorum ve aşağıdaki soruları cevaplayın demişim. Ne yapıyorum? Soru 1 ve soru 4'e kadar cevap 1'den cevap 4'e kadar nelerim var? Eşleştirmem gereken soru ve cevaplarım var. Örnek vereceğim. Ebru sanatı su üzerinde özel boyalarla oluşturulan desenlerin kağıda aktarılmasıyla yapılan geleneksel bir Türk sanatıdır. Kitre ile yoğunlaştırılan su, doğal boyalar, özel fırçalar ve çeşitli araçlar kullanılır diyorum. Bakalım hangi soruyla eşleştirebilirim? Soru 1'de ne demiş bize? Ebru sanatının tanımı nedir ve hangi malzemeler kullanılır dediğimde cevap 1 ile eşleştiriyorum. Soru 2'yi cevap 2 ile, soru 3'ü cevap 3 ile ve soru 4 ile cevap 4 ile eşleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Hemen şurada yapalım sizlerle birlikte. Soru 1 cevap 1.
Soru 2 cevap 2, soru 4 cevap 4 ve soru 3 cevap 3 diyorum ve eşleştirmiş oldum. Şimdi geldim nesnel olanları ağacın yanına, öznel olanları da güneşin yanına yazıyorum sevgili arkadaşlar. Misketlerle oynamayı çok severim derken burada kimileri sever, kimileri sevmez. Dolayısıyla burada neyim var? Öznel bir ifadem var. Filistin 15 Kasım 1988 tarihinde kuruldu derken bu genel geçerdir ve ispatlanabilirdir. Dolayısıyla nesnel midir? Nesneldir. Bu sene Ramazan ayı Mart'a denk geliyor derken evet gerçekten Mart'a denk geliyor ve ispatlanabilir durum söz konusu, nesnel diyorum sevgili arkadaşlarım. Mavi gömlek sana çok yakışmış, bana göre yakışmış olabilir ya da bana göre tam tersi yakışmamış olabilir. Dolayısıyla öznellik söz konusu. Ahmet 5. sınıfa gidiyor derken yine bir nesnellik söz konusu sevgili arkadaşlar. Çünkü genel geçer bir ifadedir. Geliyorum canlarım. Ne yapıyorum? Söz sanatlarını buluyorum. Rüzgar ağaçların yapraklarıyla fısıldaşıyor derken burada fısıldaşmak kişiye özgü bir olay olduğu için ne yapıyorum? Kişileştirme uçağına bindiriyorum. Sonrasında deniz kıyıya küsmüş sahile sertçe vuruyor derken yine bir kişileştirme dolayısıyla getirdim. İlk iki sorumu aşağıda kişileştirme uçağına bindirmiş oluyorum. Gökyüzü gece boyunca parlayan yıldızlarla serpilmiş tıpkı bir elmas tarlası gibi derken burada hop benzetme skuterına bindirdim ve sonrasındaki güneş gibi derken zaten hop benzetme skuterına tekrar bindirdim sevgili arkadaşlar. Buradaki resimde bakalım sizlere neyi anlatmak istemişizdir buradaki kardeşlerimiz. İnşallah Filistin'deki sevgili kardeşlerimiz de bağımsızlığına ve İsrail'in zulmünden bir an önce kurtulur diyoruz. Rabbim onlara yardımcı olsun diyorum. Sevgili arkadaşlar ne yapıyorum? Çalışma kağıdımızın videosunu izlediniz ve birinci yazılarımız, ikinci dönem birinci yazılarımız için de ne yapacağız? Rabbim nasip ederse WhatsApp gruplarımızda paylaşıyor olacağız ama bununla birlikteki tüm içeriklerimizi takip edebilmek için de WhatsApp gruplarımızda kalmanızı tavsiye ediyoruz. Sevgili arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. 7. sınıf tayfam. Seneye LGS tayfasınız, dolayısıyla 7. sınıftan itibaren çok kıymetli süre bizleri bekliyor olacak. Sevgili arkadaşlar ders çalışırken bizleri hatırlayın. Atabey Akademi sizlerin her zaman arkasında ve desteğiniz olduğunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Atabey'le kalın. Bay bay diyorum.